Merhabalar, selamlar sevgili gönül dostlarım. Mucize Tarot ve Kahve Falı kanalıma hoş geldiniz. Ben Elif. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Ben hepinizin e, enerjisi doğrultusunda gayet halinden hoşnut ve memnunum. Sizi ve enerjinizi çok seviyorum. Bugün yine e, tarot açılımı adı altında sizlerle bir bütün olmanın yolunda buradayım. E, aynı zamanda bayramınızı en içten dileklerimle kutluyorum. Nice güzel, sağlıklı bayramlarda e, sevdiklerinizle bir bütün olmanızı temenni ediyorum canlarım. E, bugün yine tarot ilişki kategorisi adı altında ayrılık rüzgarları esen gönüllere hitap etmek istiyorum. Yani e, yüreğinde ayrılık olan eril ve dişil kişilerin enerjisine odaklanarak ayrılıkların kavuşma olasılığı ne düzeyde, buna göz atacağız canlarım. Hemen kartlarıma odaklanmak istiyorum. Kartlarımı karıyorum. İzleyene özel enerji diyebiliriz. Duru görü enerjim ile e, sizin yollarınıza rehber olacağımı düşünüyorum. E, hepinizin enerjisine ayrılık rüzgarı olan kavuşmalar hangi yönde bize yelken açacak? Hemen bakacağız. İkinci kartımızı seçtim. üç, dört, beş, altı ve yedinci sonuç kartımız canlarım. Şöyle yapalım. Hemen birinci kartımdan başlamak istiyorum. E, kavuşmalar var mı? Ayrılık olan ilişkilerde, eril ve dişil kişilerde kavuşmalar var mı? İlişkimin akıbeti nedir? Kılıç dokuzlusu. Dişil kişilerin çok fazla olumsuz bir enerjiye sahip olduklarını, dişil kişilerin umutlarını yitirerek ilişkisi konusunda bir hayli tedirginliklerini ortaya koyuyor. Ancak bu kadar paniğe kapılmanın, bu kadar üzülmenin, bu kadar e, çıkarsız bir yol üzerinde e, var olduğunu hissetmenin bir anlamı olmadığını çok net olarak söyleyebilirim canlarım. Açıkçası e, dişil kişiler çok fazla üzüntülü olabilir ama eriller size adım atacak mutlaka. E, dişil kişilerin bu kadar feryadı, bu kadar isyanı, bu kadar sevgisi varken e, ilişkide sessiz kalması tabii ki de dişil kişiyi çok fazla yıpratmış. Yani e, dişil kişi adım atamıyor, hiçbir şekilde yazamıyor, to-, hiçbir şekilde ulaşamıyor. E, şu an için adım atmasının doğru olmadığını düşünüyor ve çok mantıklı hareket ediyor. Ayrılık rüzgarlarında e, olumsuz fırtınaların estiği bu ilişkide kesinlikle dişillerin adım atması doğru olmadığını öne süren bir takım enerji çokluğu ile karşı karşıyayım. Dişil kişiler biraz daha beklesinler, eriller ona adım atacak mutlaka. Bu konuda bir tereddütünüz olmasın canlarım. Biliyorum içinizdeki feryat ayyuka çıkmış durumda. Haklı olarak, çünkü çok güzel giden bir ilişkide, karşılıklı sevgi potansiyeli olan bir ilişkide aniden eril kişilerin değişmesiyle birlikte fırtınalar kopmuş, ilişkide çok fazla saygısız cümleler havada uçuşmuş.
Ama bunlar mutlaka tekrardan toparlanacak. Çünkü Kupa Kraliçesi kartı diyor ki ilişkinle alakalı çok olumlu bir haber alacaksın diyor. Dişil kişisine söylüyor bunu. Erillerden kavuşma ile alakalı bir haber söz konusu olacak ama hemen kavuşmak e, mümkün değildir. Önce taşların yerine oturması lazım. Önce var olan sıkıntıların tekrar gözden geçmesi lazım. Bir hesaplaşma olacak eril ve dişillerin arasında. Çünkü e, biten, olumsuz biten, hakaretler doğrultusunda biten, çok fazla yanlışlar ve çok ya, çok fazla hatalarla biten bir ilişki çemberinde hemen bir kavuşmanın olması mümkün değildir. Sonuçta dişil kişisi de e, eril kişiyi mutlaka sorgulayacak. Mutlaka aklındaki, bilinçaltındaki soru işaretlerine cevap arayacak. Eğer bir güven tazeliği duyarsa, eğer gerçekten dişil kişisi eril kişisine güvenirse adım atacak canlarım. Çünkü Kupa Kraliçesi kartı haber alınacağını ortaya koyuyor ama bu haber doğrultusunda ilişkide kavuşma olacak mı? Yoksa tekrardan bir ayrılık rüzgarı esecek mi? Bunun muhasebesini mutlaka dişiller yaparak, hesaplaşmasını yaparak karara odaklanacak olan kişi dişil kişisi. Çünkü eril kişisi zaten ilişkiye odaklanmak için geri dönüşüm sağlamış ama ne kadar güven vermiş bunu da analiz ederek, yaşayarak dişil kişiler karara ulaştıracak mutlaka. Ayrıca canlarım kupa sekizlisi kartımız. Bakın kupa kartı yani haberci bir kartımız. Haber var diyor. Haber e, bekleyin diyor. Kesinlikle ve kesinlikle çok olumlu bir haber gelecek. Bu haberle birlikte yüreğinize su serpilecek. Ama bu haberi almak için, e, bu habere odaklanmak için, yeni kararlara odaklanmak için e, dişil kişilerin eril kişilere şans vermesi gerekiyor. Şans verdikleri takdirde tüm kapılar, tüm gönül kapıları mutlaka açılacak onlara. Mantıklı gerekçelerle gelecekler. İlişkide neden geri çekildiklerini, neden suskun kaldıklarını ve neden hakaret boyutunda tüm kapıları çarptıklarını tek tek mutlaka dile getirecek eril kişiler. Çünkü eril kişilerin dişil kişilere karşı mutlaka bir e, anlatımı, uzun detaylı net konuşumu, akabinde kendini ispatlama potansiyeli olacak. Çünkü ilişkide e, dişil kişinin hataları olmuş, eril kişinin de hataları olmuş ama en çok eril kişisi ilişkiden geri çekilmek istemiş ve en çok hata yapan kişi eril kişi. Bu nedenle eril kişisi e, sevdiği kadına ulaşmak, sevdiği kadını yeniden hayatında görmek, sevdiği kadınla bir bütün olmak yolunda tüm kapıları zorlayarak net bir şekilde adım atmaya çalışıyor.
Bu adımı kabul eden dişiller e, ilişkisini sorgulayacak. İlişkisinde bu zamana kadar aklın neredeydi? Bana neden bunu yaptın? Bunu neden bu şekilde söylemedin gibi bir takım e, söylemler, bir takım e, sitemkar konuşmalar dişil kişiler tarafından olacak ama ben dişillerime şunu söylemek istiyorum. Gönül kapınızı çalan erillere mutlaka gönül kapınızı açıp bir kez daha şans verin. Çünkü bu şans her ikinize de hayır getirecek diyebilirim canlarım. Dönüşüm. Kesinlikle ve kesinlikle ilişki konusunda e, yeni tutarlı dönüşümler olacak. Özellikle e, eril kişisinin ilişkiye karşı bakış açısında hiç değişen bir duygusu yok. Hala sizi yüreğinde çok fazla seviyor. Hala arzulu ve hala istekli bir şekilde sizin hayatınıza odaklanmak istiyor. Size gerekli e, sorumluluğu vermek, gerekli sorumluluğu almak istiyor. Tamamen hayatındaki tüm sıkıntıları temize çıkartıp sizin de ona destek olarak zamansal bir bekleyiş içerisinde olmak istediğini öne sürüyor. Yani ilişkinizde evet bir adım olacak, ilişkinizde yeniden bir başlangıç olacak, yeniden bir deneme olacak ama eril kişisi sizden zaman talep edecek. Yani bu çok uzun bir süreç değil. Önümüzdeki bir iki ay içerisinde hayatımdaki maddi manevi pürüzleri temizleyeceğim, mahkeme ile alakalı, boşanma ile alakalı kararlarımı daha fazla etkin bir şekilde hızlandıracağım. Yani bu hem evlilik noktası için bekleyenler adına geçerli, hem yasak aşk ilişkisi adı altında olanlar için geçerli, hem de e, aklı karışmış eril ve dişiller için geçerli. Yani hayatındaki tüm pürüzleri temizleyerek e, bütün sıkıntılarını ertelemeye alarak sadece aşk ile size kenetlenip mutluluk yuvasına, mutluluk yoluna ulaşmak için mücadelesi olacak ve eril kişiler dişil kişilere muhakkak adım atacak canlarım. Bu adım doğru mu, bu adım yeterli mi diye sorarsanız evet, bazılarınız için yeterli bir adım olacak. Çünkü çok uzun zamandır adım atılmayan, çok uzun zamandır hiçe sayılan, sanki hiç umursanmayan bir e, bitik ilişki, askıda kalan bir ilişki, ayrılık rüzgarları söz konusu. Ama dediğim gibi canlarım, bu ilişki her ikiniz için yeni bir başlangıcı getirirken, yeni umudu getirirken yeni mutlulukları ve yeni yaşam tarzını da beraberinde getirecek. Yani eril ve dişil kişiler yeniden denedikleri takdirde pişmanlık söz konusu olmayacak. Zaten pişmanlığınızı yaşamışsınız, zaten üzüntünüzü yaşamışsınız, zaten kahreden e, ayrılık e, döngüsünü yaşamışsınız. Bundan sonrası mutluluk, bundan sonrası hayattan keyif alma yolunda ilerleyecek mutlaka. Çünkü eril ve dişil kişilerin aşikar bir bütünleşmesi, aşikar bir aşk yolu ve akabinde huzurlu bir yuva denklemi söz konusu olacak. Özellikle e, önümüzdeki birkaç ay içerisinde ilişkilerin enerjisinde çok büyük değişimler olacak. Küslükler bitecek, kaprisler bitecek, e, üçüncü şahısların ilişkiye olumsuz etkileri bitecek ve eril ve dişil kişiler gönül rahatlığı ile artık birbirlerinin ruhunu okşayarak birbirlerine karşı aşktane yaklaşımla e, huzurlu yollara kendilerini adayacaklar. Çünkü erillerin çok büyük pişmanlıkları var ama aranızda bazı dişiller var. Onlar da çok ketumlar. Onların da pişmanlıkları doğrultusunda erillerine sahip çıkıp yeniden ilişkiye adım atacaklarını söyleyebilirim canlarım. Bu enerjiyi duru görümde çok yoğun olarak gözlemliyorum. Büyücü. Canlarım, büyücü kartı tabii ki de e, diğer kartlarla örtüştüğünde çok büyük değişim gösterebilir. Ayrıca duru görü enerjimde e, büyücü kartının hem işsel olarak bir takım gelişmeleri beraberinde getirebileceğini, hem hane içerisindeki iyileşmeleri ortaya koyuyor, hem de e, sizin kariyer anlamında çok daha etkin olabileceğinizi ortaya koyuyor. Ama e, bir yandan da duru görü enerjimde üçüncü şahısların size çelme taktığını simgeleyen enerjiye sahip olduğumu gözlemliyorum. Yani hayatınıza odaklanan e, ilişkiler konusunda sıkıntılar varken ayrıyetten üçüncü şahısların da hem dedikodusu hem size karşı iftirası hem ilişkinizi yıpratma potansiyeli hem de akabinde sizinle bir bütün olma yolunda ilerlermiş gibi samimiyetini ortaya koyarken samimiyetsiz ve art niyetli üçüncü şahıslar sizin hayatınızda olacak mutlaka. Bu konuda çok dikkatli olun. Evet, etrafınızda sizi çok seven insanlar olabilir ama bir o kadar da çekemeyen şahsiyetler var. Çekemeyen şahsiyetlerin sizin yolunuzu tıkamasına müsaade etmeyecek kadar da mantıklı eril ve dişillerim var. Bu tarz insanları yanınızda, yakınınızda barındırmayın. E, bu tarz insanların samimiyetsizliği, bu tarz insanların olumsuz enerjisi sizi her zaman kötüye sürükler. Bu kötülüklere gönül kapınızı, hanenizi, yüreğinizi ve hatta iyi niyetlerinizi sakın ama sakın e, heba etmeyin canlarım. Umarım anlatabiliyorumdur. Aşıklar kartı canlarım benim. Aşıklar kartı. E, diğer kartlarımız, kupa e, kartlarımız ilişkide haber alabileceğinizi ortaya koydu. Biliyorsunuz ki aşıklar kartımızda çok e, parlak, çok önemli, çok detaycı bir karttır aşk adına. Yaşayacağınız güzellikleri teminat altına alıyor. Birçoğunuz ayrılık noktasında çok fazla acı içerisinde eril ve dişil kişilerin birbirlerinden uzak, birbirlerine karşı özlemleri, birbirlerine karşı çok fazla ruhlarındaki izler ortada bariz olarak, ben bunu çok net olarak gözlemliyorum ama aşıklar kartı diyor ki sevdiğinize kavuşacaksınız, sevdiğiniz sizin kokunuzu hissedecek, sevdiğiniz yeniden sizinle bir bütün olarak hiç kimseyi kale almadan sadece sizin ruhunuzda, sizin gönlünüzde, sizin yanınızda huzuru bulmak için gelecek ve bu ilişki umuda yolculuk yaparken istediğiniz hayalleriniz doğrultusunda ilerleyecek diyor. İnşallah diyelim canlarım. Bu çok güzel bir enerji. Hepinizin enerjisine odaklanan güzel bir e, olumlama diyebilirim. Aşıklar, aşıklar kartımız çok çok özel. Birçok evlilik yolunun açık olduğunu, birçok hane içerisinde ilişkilere yönelik e, sıkıntılar yaşayan kişilerin baskılardan kurtulup aşikar bir aşkla sevdiğine sımsıkı aşk ile kenetleneceğini ortaya koyuyor. Artık yüzünüz gülecek, artık kalbiniz gülecek, artık ruhunuz aydınlanacak diyebilirim canlarım. Çünkü bu kart bunu çok yoğun olarak lanse ediyor bize. Evet canlarım, son olarak sonuç kartıma odaklandığımda kılıç onlusu. Kılıç onlusu kartı tabii ki de aşkta ajitasyon yaşayan eril ve dişil kişileri ortaya koyuyor. Bakın bu eril kişisi. Eril kişisi en az dişil kişi kadar acı çekiyor ilişkide ama inatçı kişiliği doğrultusunda biraz daha ketum yapısıyla örtüştüğünde sanki ilişkide hiçbir hata yapmamış, sanki bütün hataları dişiller yapmış, sanki ilişkiden çekilen taraf kendi olmamış ya da eril kişisi e, dişil kişiyi sanki zorlamamış da e, dişil kişisi keyfinden ilişkiden çekilmiş gibi düşüncelere kapılıyor. Ama diyebilirim ki size çok fazla acı içerisinde. Yani eril ve dişil kişilerin karşılıklı olarak bir acı çektiğini, ilişkide e, sadece kendi hikayeleri üzerinde değil, dış etkenlerin de çok fazla ilişkiyi hırpaladıkları ve bu yüzden sizin aranızda olumsuz köprü oluşturarak eril ve dişil kişilerin huzuruna, mutluluğuna göz diktiğini gözlemliyorum. Ama dediğim gibi eril kişiler size adım atacak, sevgisi doğrultusunda adım atacak. Hiç kimsenin etkisinde kalmadan kendi fikri doğrultusunda adım atacak. Bu adımda kavuşmak yolunda olacak ve bir kademe, bir tık daha yol ilerlediğinizi ortaya koyacak. Çünkü ilişkinizde karmaşık süreçler var. İlişkinizde sizi hırpalayan eril ve dış etkenlerin gölgesi var. Dişil kişilerin çok fazla umutsuz olduğu potansiyel var. Ayrılık rüzgarında hiçe sayıldığı bir takım e, suskunluklar var. Eril kişisi çok susmuş. Dişil kişisi dört gözle haber beklerken, aramasını beklerken eril kişisi çok susmuş. Bu suskunluk eril kişisinde çok, e, özür diliyorum, dişil kişisinde çok fazla e, kalıcı tahribatlar bırakmış. Ruhunu zedelemiş, gönlünü zedelemiş, kalbini zedelemiş. Ama dediğim gibi e, bunu telafi edecek erillerim var. Yani eril kişiler dişil kişilere yaşatmış olduğu sıkıntıları kamufle ederek, diskalifiye ederek yeniden bir güçle ilişkiye odaklanacaklar mutlaka. Canlarım, çok açık ve net söylemem gerekirse çok uzun zamandır hiç ilişkisinden haber alamayan kişiler çok yakında çok güzel haberler alacaklar. Aşıklar kartı, kupa kartları bunu çok net olarak bize simgeliyor. Umudunuzu yitirmeyin. Yaşamış olduğunuz güzellikler var. Bu güzellikler yeniden ayna gibi yüreğinize yansıyacak mutlaka. E ne kadar eril kişiler size adım atmamış olsa da, ne kadar sizi hiçe saymış gibi gözükse de e, hala bir noktada sizi e, hissederek yaşıyor. Hala sizi takibe almış, sizi sorguluyor, sizinle haberdar olmak istiyor, sizden gelecek bir takım güzel haberleri bekliyor. Ama beklentisine cevap alamayacağı takdirde size adım atacak mutlaka. Ama e, üçüncü şahıslardan sizi sorguluyor, sizi e, görebileceği noktalardan sizi gözlüyor. E, size karşı kifayetsiz kalmış gibi gözükse de mutlaka ve mutlaka size karşı ilgisi ve alakası hiç bitmemiş. Ayrılık noktasında sizi hiç unutmamış, yüreğindeki sevgide size karşı hiçbir eksilme olmamış. Her halükarda yeniden size adım atmak için zamanla yarışmış adeta. Bu zamanın yaklaştığını düşünüyor. Bu zamanın uygun bir zaman olduğunu düşünüyor. Size karşı bu kadar suskun kaldığı için çok fazla da tereddütleri var, acabaları var. Aklında ve bilinçaltında soru işaretleri olan eriller var. Ya sevdiğim başkasına giderse, ya hayatına birine odaklarsa. Aslında size çok güveniyor, sevginize çok güveniyor, sizin zaaflarınıza çok güveniyor. Ama yine de zaman zaman tereddütlere kapılarak bu ilişkinin çemberinde olumsuz bir enerjiye e, karşı karşıya, enerjiyle karşı karşıya kalıyor diyebilirim. Yani bazen çok rahat, e, ne de olsa gelecek, ne de olsa dönecek, ne de olsa biz birbirimizi seviyoruz, yine bir bütün olacağız, yine bizim kader çizgimiz bizi bir araya getirecek gibi düşüncelere kapılıyor. Ama bazen de e, acaba beni unuttu mu, acaba hayatına başkasına odaklar mı, hayatına başkasını alırsa e, bir daha ona nasıl ulaşabilirim, nasıl kavuşabilirim, onu bir daha yüreğime alabilir miyim gibi soru işaretleri ve tereddütlerle dolu eriller var. Bu yüzden dişiller erillerin çok fazla kifayetsiz ya da çok fazla umursamaz olduğunu düşünerek kendilerini daha fazla yıpratmasınlar. Çok yakın zamanda gördüğünüz gibi aşıklar kartı ilişkinizde toparlama olacağını ortaya koyuyor. Çok yakın zamanda birbirlerini çok çok büyük özlemle, çok çok büyük arzu ile hisseden eril ve dişillerde kavuşma olacak, merak etmeyin canlarım. İnşallah diyelim, amin diyelim, hepinizin enerjisine olsun diyelim. Seven yürekler kavuşsun temenni edelim canlarım. Çok çok teşekkür ediyorum. Tekrar görüşmeyi temenni ediyorum. Sağlıcakla kalın canlarım. Hoşça kalın.